İyi haftalar efendim. Bir İnsan Bin Değer'le bu hafta yine sizlerle birlikteyiz. Bu hafta tezhip sanatını işleyeceğiz. Nesrin Hanım'ın yanındayız. Nesrin Hanım'ın şöyle bir özelliği var. Nesrin Hanım benim ilk bayan konuğum. O yüzden ayrı bir değer veriyorum kendisine ve bu röportajı ayrı bir şekilde önemsiyorum.
Sağ olun.
Nesrin Hanım'la tezhip sanatını işleyeceğiz bu hafta. Tezhip sanatı nedir, incelikleri nelerdir ki baktığımız zaman Nesrin Hanım'dan da duyduğumuz kadarıyla zor bir sanat, zaman alan bir sanat. Bunları kendisinden öğreneceğiz. Nesrin Hanım, size dönüyorum ve merhabalar diyorum. Bizi kabul ettiğiniz çok teşekkür ediyorum ve sizi tanımak istiyorum ilk önce.
Merhabalar. Bir şey değil, rica ederim. Ben Nesrin Öz, resim öğretmeniyim. Halk Eğitim Merkezi'nde görev almaktayım. Buradaki çalışmalarımız ilk önce yağlı boyayla, kara kalemle başlıyoruz. Gelen talebelerimiz hangi branşı istiyorsa ona göre geliyorlar. Tezhip isteyen arkadaşlarımız vardır. Tezhip arkadaşlarımıza da bir ön aşama yaptırarak çalışmalara başlıyoruz.
Peki tezhibe merakı nereden saldınız?
E, Tezhibe merakım benim hem okulumdan hem de çocukluğumdan bu yana hem de rahmetli babamdan kaldı. Devamlı çizgiler yapardım. Bu çizgileri sonra renge dönüştürdüm. Sonra okulda bunun içine girdim. İçine girince ben niye yapmıyorum tezhip diye yirmi beş seneden bu yana bu tezhip işiyle uğraşıyorum. Demin de dedim ya, kendimi daha çok dağarcığımı geliştirmek için klasik sanatları tercih ettim. Aynı zamanda on sene Ankara'da özel ders aldım, tezhip eğitimi aldım.
Var mı peki tezhip dışında başka yaptığınız sanat dallarıyla ilgileniyor musunuz?
Şimdi baştan da söyledim, esas ben resim öğretmeniyim. Yağlı boya çok yaptırıyorum. Ee, sonra kara kalem, sulu boya, minyatür. Tezhibin içine minyatür de giriyor. Minyatür sanatıyla da uğraşıyorum.
Peki o zaman ben tezhibe yavaş yavaş giriyorum.
Girin.
Öncelikle tezhip nedir? Bu bir tanımını istiyorum. Belki bilmeyen insanlar vardır, bir öğrensinler.
Yani e, tezhip e, altınlama demektir. Kur'an sayfalarını, ser levhaların etrafını renkli bir şekilde süslemektir. Bu tezhip e, Sultan Süleyman zamanından beri geliyor. Onun akımıyla biz de geliştirmeye çalışıyoruz. Yani süsleme, Kur'an sayfalarının kenarlarını süsleme.
Bu hat sanatıyla falan sanırım başka sanatlara da iç içe, iç içe bir sanat.
Şimdi şöyle, hat sanatını ben yaptırmıyorum. Ama bir hattatçılarımız var. Hattatçılara teklif ediyoruz, yazı yazar mısınız diye. Ve bu yazıyı da yazıyorlar. Elimize iki üç ay sonra geçiyor. Sonra Yapıştırıyoruz kağıdımıza. Bu gördüğünüz kağıt tamamıyla murakka denilen bir kağıt. Bu kağıdı özellikle öğrendiğim kadarıyla kendim yapıyorum. Bu da zaman alan bir şey. on beş günde ancak dur, kuruyor. Ee, içinde muhallebi diyeyim artık. <laughs> Tam söylemeyeyim, muhallebi var. Sonra bu kağıdı yaptıktan sonra e, hat sanatını yazıyor, yapıştırıyoruz.
Tezhip sanatının kağıdı evet farklı. Boyaları falan farklı mı peki?
Tabii boyalarımız da farklı. Talens'in bu boyalarını kullanıyoruz. Şimike denen bir boyalarımız vardır. Ee, akrilik boyalarımız vardır. Ama bu klasik tezhipleri yaparken mutlaka e, Talens'inkini kullanıyoruz ve gördüğünüz gibi şöyle bir yirmi iki ayar altınımız var. Bu altın yapımı da bayağı aşamalı bir durumdur.
Siz mi?
Evet, aha, bu altın tabaka halinde satılıyor. Biz onları alıyoruz. Sonra zamkla bunu eritiyoruz. Arap zamkıyla eritiyoruz. üç dört saat içinde ancak bu kıvamını buluyor. Sonra bunu içine su koyuyoruz. Süzülmeye başlıyor. Süzüldükten sonra temiz bir su çıkıyor. E, o temiz suyu temizliyoruz. Tekrar yıkıyoruz. Yani altında böyle partiküller oluyor. Onları temizlemek için üç sefer yıkama aşamasına getiriyoruz. Sonra kurutuyoruz. Sonra yine e, jelatin diye bir maddemiz var. O jelatini sıcak suda eritiyoruz. Jelatini sıcak suda erittiğimiz zaman altınımıza jelatin suyu döküyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, şemsin etrafını, klasik tezhibin etrafını altınla çekim yapıyoruz.
Yani tezhibin ana maddelerinden biri bu.
Evet, ana maddelerinden biri bu. E, esas ana maddelerinden biri bu. Ben e, hattı yazdıktan sonra, yazdırdıktan sonra yapıştırıyorum, düşünüyorum ben buna ne uygulama yaparım diye. Uygulamada kafanızda o kadar çok dağarcıklar gelişiyor ki şunu şöyle koysam, bunu böyle koysam ve yardımcı kitaplarımız da var. Onlarla faydalanarak çizime başlıyorum. İlk önce bunların ebatları alınır. Sonra çerçevesi yapılır. Çerçeveleri yapıldıktan sonra ne yapacaksınız? Bunun ismi, yani şu çalışmamız halker çalışması. Halker çalışması demek sulandırma demektir. Yani boyayı akıtma olarak şey yapıyoruz. Buradaki gördüğünüz klasik tezhiptir.
Bu halker ayrıdır, bunun boyaması ayrıdır. Bu klasik tesibin de boyaması ayrıdır. İlk önce bu şemsleri yerleştiriyoruz. Yine bu şemsi ben Rumi, Rumiler koyuyorum. Rumilerin üstlerini de tekrar siyah mürekkeple veyahut da bunların özel boyaları oluyor. Onlarla çekim yapıyoruz. Yalnız altın yaptıktan sonra eskitme dediğimizde bir mührelerimiz vardır. Ee, mühremizi sürüyoruz ve parlatıyoruz. Bu mühreli hali.
Peki biraz çiziminden bahseder misiniz bize? Nasıl başlıyorsunuz aşama aşama? İlk başta mesela bu eserde nereden başladınız çizime? Nereden başladınız?
Şimdi bu eserde dediğim gibi hatımızı yapıştırıyoruz. Sonra kalemlerini, çerçevesini çekiyoruz. Sonra araştırma yapıyorum. Ben buraya ne koyacağım, ne yapacağım diye desen araştırıyorum. Yani hangisi daha uygun? Bu hayal gücüm, tamamıyla hayal gücüm.
Bu desen hayal gücünüze mi kalmış?
Burada bir gelişme yaptım. Dört bir köşesine koymak istedim. Rumi. Şu gördüğünüz Rumi'dir. Bunlar Rumi'dir. Buraya Rumi koyarsam, etrafını halkerle yaparsam güzel olur dedim. Sonra şemsleri düşündüm. İsterseniz bu şemsi her tarafına yapabilirsiniz. Ama dekor olarak gözünüze ne geliyorsa ona göre yapıyoruz. Ee, şemsi koyduktan sonra burada gördüğünüz gibi e, çizgilerimiz, sapçıklarımız vardır. O sapçıkların etrafını altınla, burada sulandırdığımız altınla şu şekilde çekiyoruz, altınlıyoruz. Bu altınlama işimiz bittikten sonra kenarına is mürekkebiyle e, incecik bir şekilde tahrir çekiyoruz. Bu işlemlerimiz bitti. Tahrir de çektik. Sonra desenimizi şu gördüğünüz zemin içi tamamıyla altındır. Düz boyama yapıyoruz. Sonra buraya halker çalışması, demin burada bahsettim ya, burada halker bir desen, çiçek koydum. Bu da stilize edilen bir çiçektir. Sonra bu işler bittikten sonra bu çiçeklerin renklerini koymaya başladım. Koyduktan sonra tekrar tahririni çektim. Sonra çektikten sonra renklendirme, ikinci bir renklendirme, yani gölgelendirme işlemlerini yaptık. Bu işlem bittikten sonra şemsiyelerin etrafını tamamıyla altın çekip iç boyaması yaptım.
Şimdi bakıyorum gerçekten çok ince ayrıntılar.
Çok ince.
Çok milim, belki de milimden de küçük.
Milim.
Bunu tezhip sanatını zor kılan bu mu? Çok ince ayrıntıların çalışması.
Evet, evet, evet budur. Yani <laughs> gözler biraz <laughs> sağlam olacak. Ben bazen büyüteç de kullanıyorum. Bazen iki gözlüğü bir arada getirip de kullanıyorum. Yoksa e, görünmüyor. E, incecik bir iş.
Evet Nesrin Hanım, altınlama dediniz, boyama şekilleri dediniz, çizgileri nasıl yapıldığını anlattınız. Ben şimdi sizden bir uygulama istiyorum. Bize kısa bir yapımını gösterir misiniz?
Tamam, tamam, tamam.
Hem de sohbetimize devam edelim.
Ee, şimdi bu jelatinli bir suyumuz var. Bu jelatinli suyu e, altınla pipetimizle alıyoruz. Çok hafif akıtıyoruz. Şu kısımda böyle sulandırma yapıyoruz.
Suyun içine bir madde mi katıyorsunuz? Yoksa yani ne o?
Jelatin dedim. Hı.
Ne oluyor?
Jelatin boyadığım zaman yapıştırır. Yapıştırma demektir.
Ha.
Eğer e, düz şey yaparsak bu boyalar kalkabilir. Buradaki gördüğünüzün içinde hep jelatin vardır. Şimdi ufacık bir tahririni çekeyim size. Şimdi demin de dedim ya, burada alınca şu kısımdan başlayıp şöylemesine geçiş yapıyoruz. Ama şimdi gözükmez. Ee, kesinlikle gözükmez. Burada şu çekimi yapıyorum. Sonra şuradan şöyle bir nüanslı çizgi yapıyorum. Bakın burada bir koyuluk yaptım. Burada da ince. Sonra şurada şöyle çok hafif yine bir yaprağın iç kısmını yapıyorum.
Bunlar kuruyunca mı belirginleşiyor?
Şimdi mühre yapacağım. O mühreyle size hafifçe ne belli edeceğim.
Peki bir hata yaptığınızda düzeltme şansınız var mı?
Hayır. Temizleme şansımız var. Çoğu arkadaşımız mesela şey yapıyor, geliyor hocam diyorlar. Efendim bozduk, yıkıyoruz.
Silme mi yani?
Şimdi buraya mesela ben şimdi bunu bozdum değil mi? Dağıtma yaptım. Hemen suyla bunu ıslatıyoruz. Selpakla alıyoruz ve tertemiz çıkıyor.
Hiçbir değişim olmuyor.
Ama neden? Altta muraka mamalı dedim ya, muhallebili dedim ya, o kaygınlaştırıyor, bırakmıyor.
Ha.
Ama mama yapmasak maalesef o kağıtta bu iz kalıyor.
Tamam o zaman. Şimdi devam edelim. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Mühre diye bir şeyimiz var ama mühre parlatıcı.
Nedir o?
Başınıza çok hafif şöyle bir dokunduruyorsunuz. Yani ha, şu kısımda yani şey yapıyorsunuz. Sonra şurada bakın şöyle bir parlaklık geliyor. Gördünüz mü?
Parlatmadır.
Peki sergi falan yaptınız mı?
Yaptım, yaptım.
Kaç sergi?
sekiz Mart'ta Dünya Kadınlar Günü'nde beş günlük bir sergim vardı. Orada yaptım. Şimdi bir Haziran'da e, okul müdürümüz bana teklifte bulundu. Nesrin Hanım, yıl sonu sergisini sizinle de yapmak istiyoruz dediler. Muncurlu Gölet'te yıl sonu sergisini orada yapacağız.
Peki sergide nasıldı ilgi?
O ilgimiz e, başta Sayın Valim e, geldi. Tek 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 bütün yani yağlı boyalarımda, sulu boyalarımda, minyatürümde, tezhipte tek tek bilgi aldı. Biz de sunduk. Yani bayağı kalabalık bir durum vardı. Valimizin, Sayın Valimizin eşi geldi. O da çok bilgiler aldı. Çok kalabalıktı.
Ölen bir sanat değil, değil mi?
Değil, değil diyorum ya, bakın Kanuni Sultan Süleyman'ın zamanından beri o zaman yetişen hocalarımız varmış. Oradan geliyor zaten.
Sevgili izleyenler, Bir İnsan Bin Değer programının bu hafta sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tezhip sanatını sizlere aktarmaya çalıştık. Hocamız da anlattı. Tekrardan kendisine çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Haftaya tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Bu haftalık hoşçakalın.